Arkadaşlar, ben Efekan. Bugün sizlerle Never Alone, Never, Never Alone, Alone oynuyoruz. Ee, şimdi dilerseniz videoya geçelim. Videoya geçmeden önce de e, bu videoya beğenip abone olursanız ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Evet, ben bu oyunu biraz gezmiştim. Nasıl ne nasıl bir oyuna bakmıştım. Şimdi dilerseniz sıfırdan sizlerle beraber başlayalım. Evet, böyle şeylerimiz de var. Kontrole geri gelelim ve dilerseniz oyuna geçelim.
Unipkaaġutiaqsigikpiñ. Naalaġniraġa Nasruk unipkaaqtuaq qauyiuraqama. Niviaqsiaġrualugguuq iñuuniaġniqsuq aŋayuqaaŋmiñi.
Ee, hikayeye geçelim arkadaşlar.
Sumi taimma?
Evet arkadaşlar, bakalım, bir kar fırtınası görüyorum şu an.
Anuqliqpailluni suniuraġnaitchuq unni. Tavra niviaqsiaġrualuk ayuŋitchuq.
Evet. Karakterimiz burada.
Payyagniuliqsuq.
Tehlikede. Bir ayı sesi var. Kaçıyoruz şu an ayıdan. Space'e zıplıyormuşuz. O da zıpladı. Ayı peşimizden geliyor. Oo. Arkada da bir kurt var. Buzun üzerindeyiz şu an. Öyle tahmin ediyorum. Uçurum değil de buzun üzerinde. Evet, buzmuş. Yakalandık. Q ile karakter değiştirebiliyoruz. Evet, ayının dikkatini dağıttık. Ayı düştü. Ayı
Tuqutaugayaqtuq kisimġiuġumi. Arraa annapqaŋapiaqtuq.
güzel güzel karakterler arasında geçiş yapabiliyoruz, güzel. Ben de buraya kadar oynamıştım. Devamını bilmiyorum.
Tamam, evet. Kurt herhalde ya da tilki. Tilki olması lazım. Tilkiyle ufak ufak şakalaşmalar. Sen de ağzısın. Bir baykuş da varmış. Baykuş olamıyormuşuz. Ha evet, güzel. Yani onunla evet bir güzel oyun. İkisi arasında etkileşimi kullanarak gel sen de gel. Fırtına da fırtına gelmeden. Evet, düştük. Kız geride kaldı.
Niviaqsiaġrualuk kaŋiqsiŋaruq supayaat ikayuqtiqaġnivlugit.
Kız anlamış. Neyi anlamış?
Allauvluni taamna niviaqsiaġrualuk kaŋiqsiŋaruq supayaat ikayuqtiqaġnivlugit.
Ha evet. Suya atlamamız gerekiyormuş. Suya atlamama gerekiyormuş, evet.
Allauvluni taamna tiġiganniaq sivuniqsipkaŋagaa niviaqsiaġrualuk qanutun piqpagnaqtilaaŋit tamatkua ikayuqtauruat.
Ha, kurt düştü. Evet, güzel güzel. Kurtun ölmemesi gerekiyor ama.
Niviaqsiaġrualuk kaŋiqsiŋaruq supayaat ikayuqtiqaġnivlugit.
Bir şeyimize yardım ettiğini anlıyoruz ama.
Allauvluni taamna tiġiganniaq sivuniqsipkaŋagaa niviaqsiaġrualuk qanutun piqpagnaqtilaaŋit tamatkua ikayuqtauruat.
Oradan da oraya. Buradan da kıyıya.
Ha. Güzel, bize basamak oldu. Evet güzel. Bize basamak oldu.
Niviaqsiaġrualuglu tiġiganniaġluk ikayuutipiaqtuk.
Merdiven yaptık yani kendimize.
Siġġaġniuġutimigni.
Oyun kayıt aldı şu an.
Araa kaŋiqsinaitchuq unni qanuq pisilaaŋ. Aglaan tavra atautchikun aiŋaruk.
Güzel oyunmuş arkadaşlar. Yorumlarda belirtirseniz devamı gelsin mi diye. Ölme ya ama, ama kızım. Ha evet tamam. Okey okey. Ben bunu yine fark ettim. Köpek. Köpek düştü. Neyse köpek gelir ya. Rüzgar çok güçlü ama bizi itiyor yani. Fırtına var. Duvara kadar geldik. E ne olacak şimdi? E biz? Kızı geçemedi. Ha kıza basamak. Evet evet. Güzel çözdük. Bu oyun aslında iki kişili çok güzel oynanır ya. İki kişiyle beraber. Varsa arkadaşlar yorumlarda belirtin. Sizlerle oynayabiliriz. Discord'umuzda da alıp. Yine bir kayıt aldı oyun.
Bu çıkamayacak oraya. Yapıştı. Köpek zaten kendi çıkabiliyor. O gelir ya. Köpek gelir. Gelemiyormuş. Gel Muço. Evet. Ne oldu? Köy. Oo. Köy yağmalanmış. Başarımlar kazandık.
Niviaqsiaġrualuum tikitkaa aimaaġviŋi.
Kız köye vardığında korkunç bir şeyler olmuş.
Aglaan malugunaqsiŋamaruq. Iññuquluk tikiñŋamaruq niviaqsiaġrualuk piiñŋaan.
Korkunç adam.
Ivaqaliqsimaruq sumippaik.
Bir şeyler araştırmış, aramış. Ama hiçbir şey bulamamış.
Ikatchakkumañaiññiqsuq paqitqaaŋaarnagu ivaqtani.
O bulana kadar.
Nunaaqqiq ikiuaqtuaġniqsuq.
Onları öldürüyor.
Iñuŋi tuquttaqtauŋaniqsut.
Vay be. Kötü hikaye.
Niviaqsiaġrualuum piġiŋitkaa tautuktani.
Gördüklerine inanamamış kız.
Tautugunaqtuaq sunapayaaq siqumiñŋaniqsuq.
Görünen her şey paramparça olmuş. Herkes gitmiş.
Niviaqsiaġrualuum iñuuniaqatiŋi pisaullaŋniqsut.
Onun insanları gitmiş.
Qanuq imña anuquliqpałhiñam tainnaġumañaitkaa.
Nasıl olabilir? Nasıl?
Tamaŋŋa ikumauaqtuamiñ qaqraaqpaum iñua niptaqtuq.
Bu kaldı.
Isumaalugillaġami niviaqsiaġruuluum piitchiñiŋni.
Biz burada kaldık. Ya o, o ruhani abi bizi bir alman lazım. Hah, geliyor. Evet evet.
Böyleyken mi geliyorsun? Yere yatınca mı geliyorsun? Biz kaldık burada. Evet, bir reset atalım. Burada kaldık çünkü bir reset atmamız gerekiyor. Burada kızı almamız lazım. Kızı kontrol etmemiz lazım. Hı, tamam, devam edelim. Ona buralar yanıyor tabii. Evet, altta küçük küçük şeyler var. Çocuk sesleri var. Rüzgarla beraber. Yok, o kadar yüksekten düşüyoruz, bir şey olmuyor bize. Hayır. Evet, yine öldük. Üçüncü defa ölüşümüz oldu. Nasıl atlayacağız biz sana? Ama kızım. Böyle olmuyor. Ne yapmamızı istiyor ya?
Hmm, tamam, evet. Evet evet. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Teşekkürler.
Qaigguiñ tutiiŋ? Uqallaktuq iñuguŋaruaq ukpik.
Yaşlı adam, bilge adam.
Qanuq uuma ilisimaniqpaŋa?
Ne olduğunu bilir
Isumallaktuq niviaqsiaġrualuq.
diye düşündü kız.
Qanuq kiitavra qaunagiŋagikpiñ qiḷautiga pigigupku ikayuġniaġaluaġikpiñ kimun tainna nunaaqqiq savaaġitilaaŋa.
Baykuş adam. Baykuş adamdan bilgiler aldık, gidiyoruz şimdi. <laughs> Hadi. Niye çıkamadın sen? Nasıl açıyorsun şunu ya? Ha, kontrolle. Kızım hadi gelirsin işte ya. Hadi, hadi biz devam edelim kurtla. Bunlar düşman galiba. Öldün mü? Ha, ölmedi. Neyse arkadaşlar. Oyun kaydetmişken burada ara verelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Ee, yine yorumlarda belirtin bu tarzda videolar oyun gelsin mi diye. Beğenip abone olmayı da unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.